Değerli izleyenler, İngiltere tahtının minik varisi Prens George için sanatçı Alison Jackson ilginç bir çalışmaya imza attı. Fotoğrafçı özel bir fotomontaj tekniği kullanarak kraliyet ailesinin ev hallerini hayal ettiği biçimde ortaya koymaya çalıştı.
Kimilerine göre dünyanın en çok merak edilen ailesi. İngiltere monarşisinin tepe isimleri Kraliçe Elizabeth, torunu Prens William, eşi Düşes Kate ve minik Prens George. Attığı her adım merak edilen bu gözde ailenin özel hayatı tam anlamıyla kapalı bir kutu. Daily Mail gazetesi İngiltere Veliaht Prensi Charles'ın oğlu Prens William ve eşi Kate Middleton'ın bebekleriyle ev hallerini fotomontaj yapıp yayımladı. Şimdiye kadar hiçbir fotoğrafçının görüntülemeyi başaramadığı o özel anları sanatçı hayal gücünü kullanarak yorumladı. Fotoğraf sanatçısı Alison Jackson tarafından hazırlanan fotomontajlı fotoğraflarda Prens William eşi Kate ile birlikte bebeklerine küvette banyo yaptırırken görülüyor. Kraliçenin kucağındaki minik prens fotoğrafçıya göre zaman zaman yaramazlık da yapıyor. Daily Mail gazetesi fotomontaj fotoğraflarla tiraj patlaması yaşadı. Kraliyet ailesinin yakınları ise kurguya tepki gösterdi.